Merhaba sevgili gençler. Eylemsizlik momentiyle devam ediyoruz. Sevgili gençler, bütün cisimler bulunduğu konumu korumak ister. Yani duran cisimler durmasına devam etmek ister. Hareket halindeki cisimler de hareketini devam ettirmek ister. Buna biz eylemsizlik diyoruz. 50 km bölü saatlik hızla giden bir otobüste ayakta olduğumuzu varsayalım. Otobüs aniden gaza basıp hızını 50'den 60'a çıkardığı zaman biz bir anda geriye doğru gideriz. Niye geriye doğru gideriz? Çünkü otobüsün hızı 50 idi, benim hızım 50 idi. 60'a göre benim 50 daha hızlı olduğundan dolayı ben geride kaldım. Bulunduğum konumu korumak istediğimden dolayı geriye doğru gidiyormuş gibi olurum. Tersinde ise otobüs 50 ile giderken benim hızım da 50'dir. Kaptanımız frene bastığı anda biz ön tarafa doğru gideriz. Çünkü kaptan hızını 50'den aşağı düşürdüğünde benim hızım hala 50'dir. Dolayısıyla ben ileri doğru gitmek istediğimden dolayı ön tarafa doğru gideriz gençler. Buna biz eylemsizlik diyoruz. Dikkatli dinlemenizi istiyorum gençler. İki tane cisim çizdim. Biri 2 kilogram, biri 20 kilogram. İkisine de aynı kuvveti uyguladım. Buradaki 2 kilogram ve 20 kilogramı aynı kuvvet uygulamama rağmen birinciyi hareket ettirmem daha kolaydır. İkinciyi hareket ettirmem daha zordur. Benim hareket ettirmeme karşı bir dirençle karşılaşıyorum. Bu direncin adına biz aslında kütle diyoruz. Bizim kütlenin diğer ismi öteleme eylemsizliğidir. Yani ben cismi ileriye doğru götürmek istiyorum. Buna karşı bir dirençle karşılaşıyorum. Bu direncin adı bizim için kütledir gençler. Eylemsizlik momenti dediğimiz olayda bir cismi döndürmek istediğimizde döndürmeye karşı bir dirençle karşılaşırız. Bu döndürmeye karşı direncin adına eylemsizlik momenti diyeceğiz gençler. Evet, kütle için arkadaşlar demek ki biz öteleme eylemsizliği diyoruz. Dönmeye karşı bize gösterilen zorluğa, gösterilen dirence de eylemsizlik momenti diyoruz gençler. Arkadaşlar görselimizde ip cambazını görüyorsunuz. İpin üzerinde yürürken elinde de uzun bir çubuk var. Zaten ipin üzerinde yürümek zor. Buradaki uzun çubuğu eline alıp onunla yürümesi bunun için avantaj mıdır, dezavantaj mı? Arkadaşlar bu bunun için avantajdır. Niye avantajdır? Bu tarafa doğru düşmek üzereyken çubuğu şu tarafa doğru uzattığı zaman Bu çubuk bunun dönmesini engelleyecek yönde bir etki yapar. Yani eylemsizlik momentini sen arttırdığın zaman bu arkadaşın dönmesine karşı bir direnç gösterecek. Böylece bizim cambazımız bu ipin üzerinde rahat yürüyebilir. Günlük hayatta da arkadaşlar böyle bir duvarın üzerinde yürürken böyle kollarımızı açarak yürümeye çalışırız. Çünkü kollarımızı açmamız eylemsizlik momentimizi arttırdığından dolayı orada dönmeye karşı bir direnç oluşturur. Bizim bulunduğumuz konumdan dışarı düşmemize engel olmaya yardımcı olur gençler. Sevgili arkadaşlar, eylemsizlik momentimizin nelere bağlı olduğunu bilmek zorundasınız. Çünkü ÖSYM'nin sevdiği yerlerden bir tanesidir burası. Burayla ilgili soru gelebilir. Dikkatli dinleyelim. Noktasal bir parçacığım varsa M kütleli, bu arkadaşımızın dönme noktası burası. Noktasal parçacıklar için eylemsizlik torkunu ya da eylemsizlik momentini M çarpı R kare şeklinde yazarız arkadaşlar. Buradaki I dediğimiz işte bizim eylemsizlik momentimiz gençler. Bu arkadaşımız skaler bir büyüklük, unutmayın. Bazen eylemsizlik torku dediğimiz zaman torkun döndürme etkisi var. Onunla karıştırılıyoruz. Vektörel zannediliyor. Dikkat edin, eylemsizlik momentimiz gençler skalerdir. Yarıçapı 2R olan bir yerde dönseydi bu arkadaşımız, bu M çarpı 2R karedir arkadaşlar. Yani noktasal parçacıklar için bizim eylemsizlik momentimiz M çarpı dönüş yerine olan uzaklığın karesidir. Buradan şöyle bir sonuç çıkardım o zaman. Bizim dönme noktasına göre eylemsizlik torkumuz değişiyor gençler. Bu değişkenleri öğreneceğiz. Sonra bir yorum yapacağız burada. Bakın iki tane özdeş çubuk görüyorsunuz burada. İkisi de özdeş bunlar. M kütleli, L uzunluğu. Birini tam ortadan döndürüyorlar. Bir tanesini de uçtan döndürmüşler. Bakın birincisinin eylemsizlik torku 1 bölü 12 ml kare, ikincininki 1 bölü 3 m çarpı L kare. Yani kütle aynı, uzunluk aynı ama bunların eylemsizlik torkları farklıdır. 2'nin eylemsizlik torku daha büyüktür gençler. Bizim eylemsizlik torkunun ana mantığını bir kavrayın. Benim dönme noktam burasıysa bu çubuğun üzerinde bir sürü noktasal kütleler düşünün. Buradaki her bir noktanın kütlesi çarpı uzaklığın karesi yapmam lazım ve bunun her nokta için yapıp toplamam lazım. Dolayısıyla bunların hepsini topladığımızda Ortaya o çubuğa ait bir eylemsizlik torku çıkıyor. Buralarda arkadaşlar bizim dönme noktamıza ne kadar uzaksak, kütle çarpı uzaklığın karesi yapıyorsak, bizim uzaklığımız dönme noktasına ne kadar uzaksa eylemsizlik torkumuz o kadar büyüktür. Yani benim çubuğu döndürmem o kadar zorlaşır. Kalemi tutup orta kısmından şöyle çevirdiğiniz zaman rahat bir şekilde döndürebilirsiniz. Ama şunu uç tarafından döndürmeye çalıştığınız zaman bariz bir şekilde zorlandığınızı göreceksiniz. Ortadan uç kısma dönme noktasını kaydırdığım zaman aslında buradaki eylemsizlik torkunu arttırmış oluyorum. Dönmeye karşı daha büyük bir dirençle karşılaşıyorum demektir. Buradan o zaman şöyle bir sonuç çıkaralım. Demek ki benim çubuklarım varsa ya da herhangi bir cisim varsa noktalarımızın, her bir parçamızın dönme noktasına olan uzaklığı büyükse onun eylemsizlik torku büyük demektir. Şöyle de düşünebilirsiniz mantık olarak. Bu çubuğumuzun kütle merkezi burası. Bakın kütle merkezinin buraya belli bir uzaklığı var. Bu arkadaşımızın kütle merkezi burası. Bakın dönme noktasına pek bir uzaklığı yok. Dönme noktasına çok bir uzaklığı olmadığından dolayı burada eylemsizlik torku küçüktür gibi bir mantık düşünebiliriz arkadaşlar. Sevgili gençler, burada içi boş bir küre var. Burada içi dolu bir küre var. Yani şöyle düşünün. Bu arkadaşımızı bir bilye gibi düşünün. İçi komple dolu. Şu arkadaşımızı da bir futbol topu gibi düşünün. Bir küre ama içi boş gençler. Fakat bu ikisinin özelliği ne? İkisinin kütlesi de eşit. Şu anda M, M. Buradaki birincisi 2 bölü 3 M R kare. İkincisine baktığımız zaman 2 bölü 5 M R kare. Buradaki I1 I2'den büyük oldu. Aynı mantığı bir daha düşünelim burada. Bizim dönme noktamız burası. Şu anda bu küremizin içi boş olduğu için bunun kütlesi şöyle dış yüzeyinde toplanmış gibi düşünün. Buradaki her bir noktanın ben buraya göre uzaklığını hesap etmem lazım. Yani m çarpı r kare mantığından. Ama burada ise bu noktanın kütlesi ayrı, bu noktanın kütlesi ayrı, bu nokta ayrı, bu nokta ayrı, bu nokta ayrı. Bakın dönme noktasına olan uzaklıklar farklı farklı. Ama burada maksimum uzaklıkta. Dolayısıyla ikisinin de kütlesi aynı. Ama birinin kütlesi dönme ekseninden uzaklaşmış. Kütle ne kadar dönme ekseninden uzaklaşırsa eylemsizlik torku o kadar büyük olur gençler. Onun için burada bakın şekil olarak aynı olmasına rağmen, kütle olarak aynı olmasına rağmen içinin boş, içinin dolu olması da Eylemsizlik torkumuzu etkiliyor. Hocam ben buradaki 2 bölü 3 mr kare, 2 bölü 5 mr kareyi bilmek zorunda mıyım? Hayır gençler, siz bunları ezbere bilmek zorunda değilsiniz. Ama böyle bir soruyla karşılaştığınızda hangisinin eylemsizlik torku büyük, hangisininki küçük yorum yapabilmelisiniz. Eylemsizlik torklarında gençler zaten yarıçapı R kadar olursa mr kare çıkacak hep. Bunun önünde sadece sabit bir sayı değişiyor gençler. İşte 2 bölü 3 olur, 1 bölü 12 olur, 2 bölü 5 olur. Bu cismin kütlesinden, şeklinden ve dönme noktasına olan uzaklığına göre değişecek arkadaşım. Yarıçapı R, kütlesi M olan bir kürenin eylemsizlik momenti 2 bölü 5 mr kare. Yarıçapı R, kütlesi M olan içi dolu silindirin eylemsizlik momenti 1 bölü 2 m r kare. Şu arkadaşa 1 diyelim, bu arkadaşa 2 diyelim. Bu arkadaş şu anda 0,4, bu arkadaş 0,5. Yani 2 buradan büyük. Bunun içi de dolu. Bunun içi de dolu. Bunun kütlesi de M. Bunun kütlesi de M. Arkadaşım ikisinin içi dolu. İkisinin kütlesi M. Ama buradaki eylemsizlik torku farklı çıkıyor. Demek ki eylemsizlik torku cismin şekline de bağlıdır arkadaşlar. Cismin şekli de bizim için önemlidir gençler. Evet arkadaşlar, konumuzun başında anlatmaya çalıştığımız olayları bir toparlayalım. Eylemsizlik momenti nelere bağlı? Bunları adınız gibi bileceksiniz arkadaşım. Cismin kütlesine bağlı konuştuk. Cismi oluşturan her parçacığın dönme eksenine olan dik uzaklığına bağlı konuştuk. Cismin geometrik şekline bağlı biraz önce konuştuk arkadaşlar. O zaman bundan sonra eylemsizlik momenti nelere bağlıdır dediği zaman kütlesine bağlı, dönme noktasına olan dik uzaklığına bağlı, cismin geometrik şekline bağlıdır diyeceğiz gençler. MEB kitabındaki sorularımızdan bir tanesi türdeş bir dikdörtgen levha sırasıyla K, L, M noktalarından geçen dik eksenler etrafında ayrı ayrı döndürülüyor. Bu durumda levhanın eylemsizlik momenti seçilen eksenlere göre IK, IL, IM oluyor. Bunlar arasındaki ilişki nedir? Arkadaşlar eylemsizlik momenti, eylemsizlik torku dediğimiz olay bir cismin bütün parçalarının dönme noktasına olan dik uzaklığının karesiyle çarpımıdır. Yani biz dedik ki I eşittir M çarpı R kare. Bunu her bir parçacık için düşün. Her parçacığın kütlesi, her parçacığın dönme noktasına olan Dik uzaklığının karesi gençler düşünebiliriz. Pratik bir yol olsun diye şöyle dedim ben size. Cismin kütle merkezini bulun. Kütle merkezinin yaklaşık olarak dönme eksenine olan uzaklığına göre yapabilirsiniz. Bizim bu arkadaşımızın kütle merkezi burasıysa diyelim. Bu kütle merkezinin buraya olan uzaklığı R1 diyelim. K'nınki şöyle olacak. Cismin kütlesi M, R1'in karesi. L'ninkine şuraya biz R2 dersek IL burada M çarpı R2'nin karesi olacak. Arkadaşım M'ye olan uzaklıkta şuraya R3 diyelim. Dolayısıyla bu arkadaşımız da M çarpı R3'ün karesi olacak. Kütleler ortak zaten. O zaman dik uzaklığı büyük olanın eylemsizlik momenti de büyük olur gençler. M, L ve K diye de sıralarız gençler. Yine MEB kitabında bir soru olarak sormuş. Ortasından tutulan sağa sola hareket ettirilen şekil 1'deki çubuk şekil 2'deki ucundan tutularak sağa sola gibi hareket ettirildiğinde hareketin zorlanarak yapıldığı görülüyor. Bu zorlanmanın sebebini açıklayın demiş arkadaşlar. Şimdi bizim dönme noktamız işaretleyelim. Şuralar olsun dönme noktamız. Buradaki çubukların kütle merkezini ben varsayıyorum ki şurası kütle merkezimiz. Şu üç arkadaşımızın da kütle merkezi yaklaşık burası olsun. Bunun buraya olan uzaklığına R1 dersek bu arkadaşın buraya olan uzaklığı R2 gibi düşünebiliriz. Dolayısıyla birincisi M çarpı R1'in karesi, ikincisi için M çarpı R2'nin karesi. R2 R1'den büyük burada görüyoruz. Dolayısıyla 2'nin eylemsizlik torku ya da eylemsizlik momenti birincininkinden büyüktür. Bunun eylemsizlik momenti büyük olduğundan dolayı eylemsizlik momenti de dönmeye karşı gösterilen zorluktu. Döndürmeye karşı gösterilen dirençti. Dolayısıyla benim ikincinin eylemsizlik momenti büyük olduğundan dolayı bu arkadaşı döndürmek zordur. Bu arkadaşı bu arkadaşa göre döndürmek kolaydır. Sebebi eylemsizlik momentidir gençler. Evet, konunun devamı niteliğinde dönme ve dönerek öteleme hareketi yapan cismin kinetik enerjisinin bağlı olduğu değişkenler. Sevgili arkadaşım, şöyle bir şey hatırlatmak isterim ben size. Biz biliyoruz ki öteleme hareketi yapan cisimlerin kinetik enerjileri oluyordu. Bu kinetik enerjileri 1 bölü 2 m v karedir gençler. Bu arkadaşımız şöyle ekseni etrafında omega ile dönsün. Dönme hareketi yaptığından dolayı bunun dönme enerjisi vardır. Bu da dönme kinetik enerjisi. Onu da 1 bölü 2 I Omega kare olarak tanımlayacağız. Bizim bu arkadaşımız hem dönüyor hem de öteleme hareketi yapıyorsa bu arkadaşımızın iki tane enerjisi vardır arkadaşlar. Ötelemeden kaynaklı kinetik enerjisi, bir de 1 bölü 2 I çarpı omega kareden dolayı dönme enerjisi. Şimdi bunu biraz konuşacağız tabi. Burayı biraz karıştıracağız. Burayı anladığınızı düşünüyorum. Sevgili gençler, bakın ötelemede bize zorluk çıkaran direnç neydi? Kütleydi. Peki dönmede bize zorluk çıkaran direnç neydi? Eylemsizlik momenti. Bu I'yı ötelemedeki kütle gibi düşünebilirsiniz. Bak aynısı gibi değil, benzer mantıkta kurgulayın diye söylüyorum. Ötelemede dümdüz bir hızımız vardı. Dönmede açıdan kaynaklanan bir hızımız vardı. Dolayısıyla buradakinde şu arkadaş gibi, yani çizgisel hızı da açısal hız gibi düşünebilirsiniz. Bizim formülümüz 1 bölü 2 m çarpı v kare ise buradaki kütle dönmede bunun karşılığı bakın eylemsizlik momenti. Burada hızın karesi, dönmekte de bunun karşılığı omega'nın karesi oldu. Bakın buradan aklınızda çağrışım yapsın gençler. Sevgili gençler, beraber bir ispat yapalım. 1 bölü 2 m çarpı v kare demiştik. Dönen cisimlerde çizgisel hızla açısal hız arasında çizgisel hız eşittir açısal hız çarpı yarıçap. Yani bizim şuradaki arkadaşımızın yarıçapı r kadarsa buradaki v eşittir omega çarpı r. Şu arkadaşı getirip şunun yerine yazalım. Omega kare çarpı r kare. Burayı biraz düzenlersek şöyle diyebiliriz. 1 bölü 2 m çarpı r kare çarpı omega kare. Arkadaşlar eylemsizlik torkunu biz m çarpı r kare noktasal cisimler için bu olduğunu söylemiştik. M çarpı r kareye I dersem bakın dönmeden kaynaklı bizim kinetik enerjimiz de 1 bölü 2 I çarpı omega kare olarak karşımıza çıkar gençler. Bu formülü de bileceğiz. Belki buna ait matematiksel işlemler çok çıkmayacak ama nerelere bağlı oldu, değişkenlerin ne olduğunu bilmek zorundasınız arkadaşlar. Bunu da notlar kısmımıza yazıp alalım. Evet arkadaşlar, eğik düzlemde dönerek ötelenen cisimle öteleme hareketi yapan bir cisim var. Burası sadece öteleme yapacak. Bu arkadaşı dönerek öteleme yapacak. Sorumuz şu. Siz de burada bir düşünün bakalım. Acaba kırmızı olan mı, yeşil olan mı? Silindir olan mı, küp olan mı? Önce aşağı varır. Burada siz de kafanızda bir şey canlandırır. Bakalım hangisi aşağı önce düşer. Şöyle ben buradan hızlarına 0 diyeyim. Bunlar M kütleli olsun arkadaşlar. Şuradaki yüksekliğimiz H kadar olsun. Bu arkadaşa ben X diyorum. Bu arkadaşa Y diyorum. Bu arkadaş şu aşağı vardığında hızı Vx olsun. Bu arkadaşımız da buraya vardığında hızı Vy olsun. Acaba Vx ile Vy arasında nasıl bir ilişki Vardır gençler. X için yazarsam bu arkadaşın başlangıçta bir potansiyel enerjisi vardır. MGH. Orada yüksekliğinden kaynaklı neyimiz var? Bir potansiyel enerjimiz var. Bu arkadaş buradan hareket ederken hem dönme hareketi yapıyor hem de öteleme hareketi yapıyor. O zaman benim buradaki potansiyel enerjim 1 bölü 2 I omega kare artı 1 bölü 2 m çarpı v x kareye gidecek. Y için yazalım gençler. Bakın Y'nin de burada bir potansiyel enerjisi var. Yükseklikten kaynaklı M, G, H. Bu arkadaşımız burada sadece öteleme hareketi yapıyor. Dönme hareketi yok gençler. O zaman bu enerjisinin tamamını 1 bölü 2 M V Y kareye verecek. Bizim buradaki enerjimizin ben 100 Joule olduğunu düşünürsem buraya 30 Joule gittiğini varsayıyorum. Buraya da 70 Joule kaldı. Buradaki sayılar tamamen böyle işlem kolaylık olsun diye yazdığım şeyler. Oradaki sayılara takılmayın gençler. Buradaki arkadaşımız da 100 Joule olsun. Çünkü M'i aynı, G'si aynı, H'ı aynı. Ama buradakinin tamamı kime gitti? Öteleme kinetik enerjisine gitti. Şimdi bu arkadaşınki 100, bu arkadaşınki 70. 1 bölü 2'ler aynı, M'ler aynı. O zaman bizim burada VY hızımız kesinlikle VX'ten büyük çıkar. Buradan şöyle yorum yapacağız. Y önce aşağı iner. Y'nin inme süresi daha kısadır. Bu yorumları yapabilirim arkadaşlar. Günlük hayatta sanki böyle yuvarlanarak inen cisim daha çabuk inecek ve hızı da büyük olacakmış gibi geliyor. Ama bakın fizik bilimsel olarak böyle değildir diyor. Bunun bir de videosunu izleyeceğiz. Bakalım bizim buradaki yaptığımız işlemlerin karşılığı nedir? Bir görelim. Sevgili arkadaşlar bakın burada ikisi de M kütleli. Nerede? Bakın şurada bir terazimiz var. Bu terazinin üzerinde biz bu arkadaşlarımızı tarttık. İkisi eşit çıktı. Kütleleri aynı. Dikkat ederseniz şu arkadaşın içi dolu. Bu arkadaşın içi boş. Şu anda buradaki arkadaşımızın eylemsizlik momentine I1 dersem buradaki arkadaşımızın eylemsizlik momentine I2 diyeceğim. Yani bizim şuradaki arkadaşımızın eylemsizlik momenti daha büyük. Eşit kütle daha dışa doğru dağılmış. Daha dışa doğru dağıldığına göre sevgili gençler dönmeye karşı daha büyük direnç gösterecek demektir. Belli bir yükseklikte bırakırsam hangisi önce aşağı iner? Sevgili arkadaşlar öteleme artı dönmeden kaynaklı bizim enerjimiz 1 bölü 2 mv kare artı 1 bölü 2 I omega kareydi. Buradaki omega v çarpı R demekti. Buradaki arkadaş şöyle yazabilirim. 1 bölü 2 mv kare artı 1 bölü 2 I çarpı v kare bölü R kare şeklinde yazabilirim. V kare parantezini alacağım bir şey anlatabilmek için. 1 bölü 2 m artı 1 bölü 2 I bölü R kare. Buradaki arkadaşımızı I1 demiştik. Buradaki arkadaşımızı I2 demiştik. Dolayısıyla bu arkadaşım toplam enerjisini E2 diyelim. Bu arkadaşımızın toplam enerjisini E1 diyelim. Şimdi gençler, bunların eğer kütleleri eşitse, ben bunları aynı yükseklikten bırakacaksam bu da MGH olacak. Bu da MGH olacak. O zaman bu arkadaşlarımızın başlangıçtaki enerjileri eşittir. Peki formülde şurada yazdığımıza bakalım. Bunların enerjileri eşitse, bir kütleleri eşitse, buradaki yarıçapları eşitse, bakın buradaki I'ya dikkat edin. Buradaki I2 büyük olduğundan dolayı buradaki hız küçük olmak zorunda kalır. Yani bu ikisini ben aşağı bıraktığım zaman bizim buradaki lacivertin daha geç inmesi lazım. Sebebi ne? Buradaki eylemsizlik momenti büyük olduğundan dolayı hız küçük çıkacak ki bunların çarpımları çünkü ikisi için eşit olacaktı gençler. Yani buradan ben ikisini bıraktığım zaman bu arkadaşımızın eylemsizlik torku büyük olduğundan dolayı öbürüne göre daha yavaş gelecek. Yani bizim bu arkadaşımız önce aşağı inmeli. Beraber bir bakalım. Bakın kütleler eşit. Şu anda arkadaşımız geldi. İkisini aynı yükseklikten bırakacak. Bir bakalım. Lacivert olanın eylemsizlik torku büyük arkadaşlar. Enerjinin birçoğunu oraya almış. Bakın gördüğünüz gibi sarı olan daha önce indi. Buradaki animasyonumuzda hepsini aynı anda bıraktık. Bakın kim daha önce aşağı iniyor. Bir görselimizde de görmüş olduk. Evet sevgili arkadaşlar, MEB kitabındaki sorularımızdan bir tanesi sabit O1 ve O2 noktalar etrafında şekildeki gibi dönen X ve Y disklerinin periyotları eşittir. Bu arkadaşımız T periyotlu, bu da T periyotlu. Periyodu hatırlayalım gençler. 2pi bölü T bize açısal hızı veriyordu. O zaman bu arkadaşımızın açısal hızı neyse bu arkadaşımızın açısal hızı da aynıdır. X'in eylemsizlik momenti 2I. Bu arkadaşınki 2I. Y'ninki I'dır. Bu arkadaşımızınki de I'dır. Disklerin dönme kinetik enerjileri EX ve EY ise bunların oranı nedir? Arkadaşım artık bizim formülümüzü şuraya yazalım. 1 bölü 2 I çarpı omega kareydi. Bunu unutmayacak. O zaman X için yazıyorum. 1 bölü 2 2I çarpı omega kare. Y için yazıyorum. 1 bölü 2 I vermiş bana. Bunların açısal hızları eşit olduğu için aradığım cevap da 2 olarak karşıma çıkar gençler. Evet, MEB kitabındaki bir başka sorumuz. Özdeş varillerden K boş, L ve M aynı miktarda suyla doludur. K ve L varilleri omega açısal hızıyla, M varili 2 omega açısal hızıyla kaymadan dönerek öteleniyor.
Dönme kinetik enerjileri arasındaki ilişki nedir? Bu arkadaşımız boş. Bunların hepsi boş olsaydı buradaki arkadaşlarımızın hepsinin eylemsizlik torku I olacaktı. Çünkü hepsi boş, hepsi özdeş variller. Dolayısıyla eksen etrafında bunlar dönüyor. Ama ben bu arkadaşı boş bıraktım. Bunların içerisine aynı miktarda su doldurdum. Arkadaşım aynı miktarda suyu doldurursam ben burada bu sulardan kaynaklı da bizim bir torkumuz olacak. Dolayısıyla buradaki eylemsizlik torkları artmış olacak. Yani bu arkadaşa 2I diyelim artık. Bu arkadaşa da 2I diyelim. Dolayısıyla bizim formülümüz 1 bölü 2 I omega kare. O zaman K için yazabilirim. 1 bölü 2 I çarpı omega'nın karesi. L için yazabilirim. Bunların her şeyi birebir özdeş olduğu için buradaki arkadaşlarımızın eylemsizlik momentleri eşittir arkadaşlar. 1 bölü 2 2I çarpı bu omega kare. M için yazarsak 1 bölü 2 2I çarpı 2 omega'nın karesi de 4 omega kare yapar. M en büyük çıktı. Sonra L, sonra da K olarak karşımıza çıkar gençler. Sevgili gençler, bu konumuz da bu kadar. Eylemsizlik momenti bizim için önemli bir konu. Çünkü eylemsizlik momentini sonraki anlatacağımız açısal momentum konusunda da göreceksiniz. Bunu tekrar dinleyerek iyi bir şekilde öğrenmeye çalışın gençler. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kafanıza takılan şeyleri yorum kısmına yazabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı tavsiye etmeyi unutmayın. Hepinize başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.